Senin bu sefer kelleni almaya geldim.
Gel o zaman patates kafalı.
Gel lan buraya yavşak.
Ne oldu, vuramadın mı?
Oğlum beni sinirlendirme amına.
Oğlum bana fiko derler, ayaküstü adamı siko derler lan oğlum.
Gel lan buraya lan yavşak. Sen kimsin oğlum, bana vuruyorsun, sinirlendirdin beni. Al bunu götüne sok. Senin bu sefer kelleni almaya geldim.
Oğlum ne yapıyorduk lan, unuttum ben.
Anan.
Kanka dur anlaşalım. Oğlum dursana lan. Abi ben Suriye'ye zah bombume.
Kelleni almaya ne? Nerede lan bu?
Ulan öleceğim zaten. Savaşmak istemiyorum birader. Kanka yeni ayakkabı aldım, bana özel tam model. Ananı T V Woman'ı görmedim, bir dakika kardeşim. Yo yo yo, çok iyi oynuyorum değil mi kardeşim, gel sen de oynayalım.
Senin kelleni almaya geldim.
Ne? Nasıl? Olamaz.
Bu sefer elimden kaçamayacaksın.
Ne anlatıyorum be kardeşim? Bekle lan. Gel kanka, mevzu var. Ya kardeşim çekince ne olacak?
Çüş artık, ne yapıyorsun amına koyayım?
Sesime ve yüzüme zarar verdin. Şimdi sinirlenmek istiyorum ama gülümsüyorum. Ses telime zarar verdin. Buraya kaybolacağım.
Neredeyim oğlum ben? Burası neresi? Oğlum sen, oğlum sen ölmemiş miydin?
Yok kardeşim, ölmemiştim. Sen hem kimle savaşıyorsun? Onana bu ne lan? Yeter lan!
Yok kanka kaldım. Benim sıram şimdi. O ananı.
Oğlum bu ne tip lan? Vah vah vah.
Sen önce kendi tipine bak lan paylanço. Lan ne olmuş lan bana?
Ananı satayım.
Kanka bak G T A beş aldım ama G T A altı yetmiş sekizden daha hızlı çıkacak.
Sen bu sefer benim elimden kurtulamayacaksın.
Dur, sana bir hediyem var.
Baba!
Bekle oğlum, kurtaracağım seni. Bırak lan oğlum ben.
Yok, o kadar kolay değil. Sen silahını ver, oğlunu al. Yani sen taş ver, ben ateş gibi bir şey.
Of. Ha, tamam. Ama bu yarı yolda kalmayacak. Al bunu.
Şimdi al oğlunu, siktir et burada.
Bay bay T V ben abi.